Asyata on iki yıllık şirket ömrü boyunca Türkiye'nin bütün şehirlerinde güçlü, anlamlı, etkin hizmet üretebilen servis oluşumları sağlamıştır. Bu çerçevede bütün ürünlerimiz şirket merkezinden gönderilir. Ancak ulaştığı şehirde montajlarını bizim yetkili servis elemanlarımız yapmaktadırlar. Servis kalitesi, cihaz ve firma kalitesinin doğal bir uzantısı olduğu için bu konudaki hassasiyetimizi önemli vurgulamak istiyorum. Ee, pek çok marka Türkiye'de ne yazık ki servis açısından yeterince örgütlenemediği için cihazların son kullanıcının kendisi tarafından kurulmasını istemektedir. Dolayısıyla kurulum hataları ya da benzer şeyler büyük handikaplara yol açmaktadır. Prime Water, e, Tüketici Haklarını Koruma Kanunu ilgili hükümleri gereği iki yıl garanti vermektedir. Ancak e, bu cihazın toplam değeri içerisinde en kıymetli bölümü iyonizasyon ünitesidir. Zaten cihazın kalbi bütün faaliyetlerin olduğu yerde burasıdır. İyonizasyon ünitesi için Prime Water on yıllık garanti sunmaktadır. Bu dünyada verilmiş en uzun süreli garantidir. Cihazın toplam değerinin en az yarısı kadar olan iyonizasyon ünitesi on yıl garanti olduğunda tüketici çok uzun soluklu kullanımda yüklü bir masrafa girmeden servis alabileceğinden emin olabilmektedir. Prime Water markasını kıymetli kılan en önemli özelliklerden birisi budur. İyonizasyon ünitesinin değerini özellikle vurgulamak istiyorum. İçerisindeki plakalar platin titanyumdur ve bir gram platinin fiyatının bir gram altınla denk olduğunu varsayarsak bu bölümün ne kadar kıymetli olduğunu göz önünde bulundurabiliriz. Kullandığı özel bir yıkama teknolojisi ve plakaları dinamik tutan özel bir kontrol ünitesi sayesinde bu plakaların arızalanmayacağını ama çok istisna kabiliğinden arızalanırsa mutlaka yenisiyle değiştireceğini garanti eden bir markanın temsilcisi olmak da bizi ayrıca mutlu etmektedir.